Öğretmen adayım, KPSS'ye hazırlanıyorum. Sabah 8'den akşam 8'e kadar burada ders çalışıyoruz. Bu hizmeti bize sunan belediye başkanımıza ve burada bütün görevlilere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü burada bütün arkadaşlar olarak KPSS çalışan ve diğer arkadaşlarımız hizmetten çok memnunuz. Bütün her şey olanaklarımızı bize sundular. Gerçekten de çok başarılı bir proje olmuş. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Boş kaldığımız zamanlarda burada satranç oynuyoruz.
Burada imkanlarımız o kadar iyi ki evde çalışamadığımız zamanlar buraya geliyoruz ve burada çok güzel imkanlarımız var. Sadece kütüphane amaçlı değil, hani çayımız, kekimiz olsun, meyve suyumuz olsun, her imkanımız var. Buradaki görevlilerimiz gerçekten içten ve çok sıcak davranıyorlar bize. Onun etkisi daha büyük ve her şey için herkese çok teşekkür ederiz. Buradaki görevlilere ve bu imkanı bize sunan tüm insanlara çok teşekkür ederim.
Ben mühendislik okuyorum. Burası bana çok iyi geldi.
Millet kıraathaneleri kütüphaneler ve kafeler arasında evdeki dijital ortamdan da uzak bir şekilde oluşturmuş ara bir formül ve müthiş bir proje. Bu proje sayesinde öğrenciler sabah 8'den akşam 8'e kadar bu mekanları kullanabiliyorlar. Kütüphane kadar çok disiplinli değil, İçeride çay, kahve, meşrubat içebiliyorlar. Ev kadar mekan sıkıntısı yok. İkisinin arası bir formül ve burada hafta içi pazartesiden cumaya kadar her gün sabah 8'den akşam 8'e kadar öğrencilerimiz buradan faydalanıyorlar.